Kimin sesi geliyor sizce? Benim küçük prensesimin. <laughs> Sorabilir miyim? Lastiğini nasıl açtın çıkardın? Sorabilir miyim? Ha? Nasıl böyle yaramazlık yaptın? Zeytin. Zeyto. Gel. Gel. Gel bana gel. Tutun bana. Tutun. Tutun. Oy senin o tutunan ellerini ölürüm. O tutunan ellerini ölürüm. Gel saçını toplayalım. Otur bakayım. Otur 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 otur. Otur. Saçını toplayacağım. Otur. Çıkmışken paralarımı da getirdim. Şimdi ne kadar var? Şimdi otuz beş, otuz sekiz. otuz sekiz var mı buradan? otuz sekiz sanırım yok. otuz beş artı üç. Böyle olur. Bakalım ne kadar sürede on bini tamamlayacağız. Daha çok rakamlar var da. Yaren'e bakar mısınız? Ne yaptı? Haydi bakalım. Hep diyordum bu delik ne için? Aha ne için? Kalem kaybolmasın. Dağların güzelliğine yastığımı ters çevir. Heh, mangal burada olurmuş. Veya odamda. Büyük ihtimal ben odamda yaparım. Çünkü depoda orada ya. Hemen oradan oraya taşıma falan olmasın. Depo şey odada araya bakıyor. Güneşimiz batıyor. Canım. Anne tavukları soslasın. Şimdi değil tabii ki de. Mangal yapacak kızına. Kızına mangal yapacak kızına. <laughs> Aşkım benim. Hele hele yatışa bak. Hop. Lekeye bak. Yatalım biraz seninle hadi. Oynayalım biraz seninle. Ay ay ay.
Lokma. Annem düşürürsün annem, öyle kucağına almazlar kızım. E düşerse ne olur annem?
Dur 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 dur.
Annem, annem. Annem saçını yolacak bak, bırakırsın. <laughs> Yaren. Yavaş annem, yavaş bebeğim, yavaş. Bırak onu kendi haline anneciğim.
Ne oldu anne?
Bir şey olmadı da bak o çocuk düşer öyle annem. Yapma. Bang. Hadi. Bak ben ne güzel oynadım deminden beri. Biraz da sen oyna bak, gel gel de. Gel kardeşim oynayalım de. Hadi konuş bakalım kardeşinle. Hı? Konuştursan konuştursan onu bir tek sen konuştursun. Hadi. Hadi anneciğim. Yaren bırak onu ya. Annem yapma ya. Beynimi deliyor. Yapma kızım ya. Git o ağzını gözünü yıka aşkım ya. Lütfen. Hadi bakalım. Ne oldu Yaren? Git ağzını yıka annem, git hadi. Kucağına alma bebeğim. Kucağına alma. Konuş kardeşinle aşkım. Kucağına alıyor, o da istemiyor. Anneciğim. Kızım kucak sevmiyor, sevmiyor. Bir saçına yapışsın da. Bir saçına yapışsın. <laughs> Annem yapma bak. Şu an sinirden gülüyor bak bak. <laughs> Saçını yoluyor. Düşürürsün. Annem o çocuk şu an sinirden gülüyor biliyor musun? <laughs> Yarenim o çocuk şu an sinirden gülüyor annem. O çocuğu kucağına alma. O çocukla sadece konuş. Konuş. Kart bak kartların içindeki tüylere dokundurttur annem hadi. O da oradan bir şey almaya çalışıyor bak. Dur dur, o alttan bir şey almak istiyor. Dur dur.
Ne istiyorsun?
Dur alttan bir şey almak istiyor dur.
Bir şey mi?
Bak otur, onun kartların içindeki hayvanları göster. Hayvanları anlat.
Bak me me me. Bak me me mi gördün me me. Z Z Z Z Z mi gördün?
Annem. Kucağına almadan anneciğim.
Oo.
Annem kucağına almadan kızım diyorum sana, sen gene aynı şeyi yapıyorsun Yarenim.
Otursun.
İstemiyor kızım, istemiyor.
Z Z Z Z Z Eğlence alfabe.
Ha, oynat öyle aşkım ya, o yaramaz, istemiyor kucak.
Yaramaz mısın? Yaramaz. <laughs> Bak anne.
Ha, böyle köprüler kursun. İstemiyor bak, istemiyor.
Dur dur köprü. Kiş köprü. Hadi gel.
O da <laughs> o da yapıyor senin gibi yani. Kö- köprü yapıyor bak bak bak.
Ne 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 ne. Kalkın buraya yakala. Yakala.
Evet öyle kızım, böyle konuş, şey yap, tamam mı? Bak sen onun ablasısın.
Niye?
Sen onunla ne kadar çok konuşursan o kadar çok hoşuna gider. Tamam mı bebeğim?
Ya. Ya ya ya.
O da senin gibi konuşmak ister, yürümek ister.
Gel aşkım gel.
Ama kucağa alma bebeğim.
Tamam anne sarılacağım.
Tamam, sarılabilirsin aşkım.
Gel küçük kardeşim. Canım kardeşim dur sana sarılalım hadi gel. Gel.
Eline dikkat et, elini çekme, çıkarırsın aşkım.
Anne.
O onu istiyor bak orada yerde.
<laughs>
<laughs> Eline dikkat et.
Ne yapıyorum anne?
<laughs> İstemiyor.
<laughs> Canım benim. Canım kardeşim. Sakın ayağa kalkma.
Hoşuna gitti baksana.
<laughs> Tabii ki de onun hoşuna gideceğini biliyordum. <laughs>
Dur dur, o şeyi almak istiyor. Dur ayağını kaldır bak, onu alacak dur. Yapma aşkım. Biraz biraz uzağa koy gelsin alsın.
Dur dur.
Hadi git. Ha.
Ne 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 ne.
Yapma yapma, üstünden geçecek, yapma.
Bismillah.
Anneciğim önüne atlıyorsun çocuğum bak kızım konuş diyorum. Kızım sen önüne atlıyorsun.
Geçin. Ay otobüs.
Yarenim. Dur bakalım kendisi nereye gidecek. Dur aşkım dur. Dur. Sen engel olma ona, ayağını çek bakayım oradan. Çek ayağını. Engel olma ona. Dur kalkmak isteyecek. Dur sakın oturma Yaren. Kalkacak, sana sana güveniyor şu an. Dur sen ellerine dokunma annem, o kendisi ellerini kullanarak üstünden kalksın bebeğim. Dur bak o kalkmak isteyecek. Dur. Dur.
Gel kalkacağım mı? Öbür elini ver bana. Ver öbür elini. Bana ver. Ver. Ver aşkım ver. Ver kap elini. Öbür elimi de kap. Öbür elimi de kap. Öbür
Dur dur kalkıyor dur kalkıyor dur.
<laughs>
Dur. Dur.
Güzel kalktı.
Dur kalksın kendisi dur. Dur.
Oh, bu hoşuma gitti. Vallahi hoşuma gitti. Değil mi? Hı? Hoşuma mı gitti? Hoşuma mı gitti? Dur. Dur kız. Dur.
Kaldırma elini. Kaldırma. Kaldırma.
Dur anne bırakacağım. Elimi bırakacağım.
O da, o da çıkmaya çalışıyor kız. O da çıkmaya çalışıyor kız.
<laughs> Ya Mira. Kucağıma almayacağım.
Annem, annem.
Almayacağım.
Bak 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 kucağına istiyor bak. Bu da kucağına istiyor kız senin. <laughs> Kız, kız getir buraya. Hayır oraya götürme Yarenim. Hayır.
Tamam tamam buradayım.
Hayır.
Onu gezdiriyor.
<laughs> Onun da hoşuna gidiyor bak bak bak. Düşürme sakın. Gül, bak gülme gezdirirken düşürürsün. Düzgün tut. Ha.
Dandini dandini da sarı. Ben şunu bir gezdireyim.
Kız.
Güzel.
<laughs> O da gülüyor. <laughs> Yaren yavaş. <laughs> Ya annem hayır balkona çıkma. O da yok.
Tamam arkadaşım.
Yo, tamam yoruldun. Tamam yoruldu. Gülüyor. <laughs> Yaren.
Dur kapıdan çekilin.
Annem. Annem düşürürsün bak. Kızım hadi. Yoruldun aşkım bırak. Bırak o da gülüyor. Senin senin gözün çıkıyor. Ablanın kucağında hoşuna mı gitti gezmek? Hı? Cadı.
Ne oldu, bir daha mı istiyorsun? Hı?
Dur dur bakalım nereye gidecek. Dur aşkım dur. Bak al. Al bu koyunları göster.
Mira! Bak senin gibi koyun bulmuş anne. <laughs> Mira bak bak bak. La, la. Mira vik vik vik. Mira. Mira.
Mira'nın da vik viklerle çok işi var ya, vik viklerle.
Mira bak bak. Bak. Ro. Muhammed Kuşu. Hmm.
Şimdi biraz daha.
Nasıl gülüyordu? Gördünüz mü kucağında ablasının cadı?
Ne yapıyor? Bir daha istiyor mu?
Hayır kızım, sen de yoruldun, yapma annem.
Yorulmuyor.
Yoruldun aşkım, sen de yoruldun bebeğim.
Hayır hayır hayır.
Şimdi yoruldun. Bu da gülüyordu. Gülüyordu. Şimdi ben sana çorba koydum ama sen diyorsun ki annem gelsin yedirsin, öyle mi?
Gülüyor.
Hmm, küçük kızımı yedirdim, şimdi seni mi yedireyim? Gelmiş diyor ki anneciğim diyor, küçük kızını diyor yedirdin diyor, şimdi diyor büyük kızında. Çorba verdim. Miroş'uma bir tane yoğurdunu çıkarmıştım. Yarım vardı ya, o dedim az gelir belki. Bir tanesini çıkardım. İçine de bebe bisküvisini güzelce şey yaptım. Bakın maşallah subhanallah, onu yedi. Sen de yiyecek misin? Neden?
Bebek arıyordum.
Bebekken yerdin. Hiç hatırlamıyorum ama. Ah ah. Diyorum ki böyle Allah'ım ne zaman böyle Mira'nın önüne her şeyi koyacağım da böyle sıkılmadan, ağlamadan, şey yapmadan böyle elini uzatacak, yiyecek.
Anne hadi bana.
Tamam, ben razıyım böyle yedirmeye ama hadi sıra sen.
Sıra bende.
Ah. Ben iki yaşındakinden bekliyorum. beş altı yaşına gelmiş benim yedirmemi istiyor ya. Haydi.
Altı yaşında değilim.
Kaç yaşındasın? Pamuğum benim. Hadi bakalım hadi. Beni kim yedirecek acaba?
Baba.
Maşallah subhanallah. Bundan sonra
Anne, anne, anne.
ha, bu aferin kızıma.
Bü.
Bundan sonra böyle her Tekirova iki üç günde bir anneme söyleyeyim. Süt e, Gülcan teyzeden alsın. Difrize atsın. Şahin oradan gelirken alsın getirsin. Nerede?
Çocuğa.
Uf, sola da koymuş Allah'ım. Yumurta yok dedim ya. Unutmuşum ki. Unutmuşum ki. Abladan geçen almıştım ya. E, bir sürü yumurtam var. Şimdi hadi bakalım gideyim o kızı da yedireyim de. Bu nasıl? Neredeyse çözülmüş. Çay suyu da koydum. O da demlendi. Şimdi dedim Yaren'i de yedireyim de ablaları teyzeleri. Ondan sonra artık ay şey Feride'ye sıra gelecek bugün inşallah. Tamam mı aşkım? Düzgün otur. Ne istiyorsun bebeğim sen benden? Sen okuldan geliyorsun ki neden kıyafetlerini değiştirmiyorsun annem?
Anne.
Oh.
Dilater.
Dur annem dur, açacağım.
Tut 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 tut.
<sighs> Başlayabilirsin mesela çorbana Yaren.
Parası bir top top top.
Bu mu?
Evet.
Birincisi. Bu.
Birincisi evet.
Gel. Aç ağzını.
Hı.
Kendin yer misin anneciğim yoksa ben mi yedireyim böyle? Hı? Nasıl, ben mi yedireyim? Sesi açılmayacak. Bak altta komşularımız var. Rahatsız olun.
Sekiz buçuk tuvalet.
Beni dinliyor musun beni? Altta komşularımız var anneciğim. Biliyorsun değil mi artık? Ses yapamayacağını değil mi kızım? Yoksa rahatsız olurlar anneciğim. Tamam mı aşkım? Rahatsız etmeye hakkımız yok değil mi bebeğim? Tamam.
Bak bir bir top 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 sekiz buçuk tuvalet.
Tamam. Tamam bebeğim benim. Güzel mi çorba?
Hı.
Oh ne güzel yoğurt da gidiyor. Oh. Hmm, mis mis mis. Annesi ne güzel çorba yapmış. Ah, ben böyle açayım tamam mı? Bundan fazlası açılmayacak tamam mı Yarenim? Çünkü alt kattaki komşular gelir kapımızı çalar. Abone al. O sodayı da içme ya. Of. Al. Sesi daha fazla açılmayacak. Bak uyarmama rağmen bir daha aç açarsan kökten televizyonu kapatırım. Tamam bebeğim? Hadi. Şimdi ben gidebilir miyim? Yavaş yavaş kendin yer misin? He babam. He aşkım. Hadi. Anne de gitsin bir bardak çay içsin olur mu? Olur mu? Yoksa yedireyim mi? Yedireyim mi gideyim mi?
Git.
Gideyim hadi.
Çalış. Tamam tamam.
Çalış değil mi? Hı hı, çalış tabii çalış.
Tamam baba, baba gelince de ki para diyeceksin.
Tabii tabii din.
Para versin.
Dinimiz imanımız para olmuş. Şey şunu bitir tamam mı? Tamam televizyonu böyle güzelce izle anneciğim hadi. Haydi aşkım. Oy, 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 oy. Şunu bir açabilsek açabilir miyiz acaba ya? Of, ortası çok şey, ben bunu niye unuttum ya?
Katmerim olana kadar açlıktan giderim. O yüzden şöyle kayınvalidemin acımsisi ve zeytin, yumurta, çay. Bir de taze ekmek. Değil mi? Yatmayacak mısın? Aa, saat on. Bak kardeşin yavaştan ağlamaya başladı. Geliyorum annem, geliyorum. Saatlerimiz ona çeyrek var. Tam vereceğim bir tane, sabret. Ben mutfağı topladım. Ee, hamurum anca çözüldü. O yüzden şöyle koydum, kızarsın. Yarın artık ısıtır yeriz.
Annem bana yapıyor, size yapmıyor.
Evet anneciğim, size yapayım. Teyze şey sana yapayım. Teyzoşlara da yaparım ama işte gelmiyorlar ki teyzoşlar. Değil mi? Asılma kapılara annem. Mutfağımı güzelce topladım.
Anne orada iki tane var bana göre.
Evet anneciğim, burada iki tane var. Bunlar sana göre değiller, tamam mı?
Ben hangi anne hangisi o zaman sineği öldürüyor?
Şimdi hadi gel bakalım kardeşin niye ağlıyor. Ha? O sen bak sakın sıkma, tamam mı? Ben onu gerekirse kendim sıkarım.
Hangisi sineği?
İkisi de sinek öldüreceği yarenim. Şimdi mutfağım temiz. Bulaşık makinem. Yavaştan artık yukarıya çıkmamız lazım. Hadi ben şunu bekliyorum sadece. Hadi. Bak hadi gel, kardeşin de ağlıyor. Güzel kabardı değil mi? Gel aşkım gel.
Bakamadım.
Hadi baktın mı yarın? Bak buraları dağıttım. Bak yarın anne şeye gidecek. Niye içmedin sütünü? <laughs> Neden içmedin? Gel bir. Gel yanıma gel. Yaren dur gelsin hele kızım. Hayır hayır sen dokunma kızım, yürü.
Please.
Annem yürüyerek gelsin lütfen. Bak çekil oradan. Bak sana güveniyor şu an. Bak gel.
Yok bana güveniyor.
Mira.
Bak benim getirmemi istiyor o yüzden abi.
Onun uykusu geldi. Keçileri gel. Bak gel gel gel. Gel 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 gel. Hayır hayır.
Please. Bak kucağıma almaya çalışıyorum.
Kızım yürü.
Bir tane bir tane.
Yürüme. Yürümeyi öğrensin kızım. <laughs>
<laughs>
Tamam annem düşürürsün koy.
Dur dur dur. Şunu bir koridorla.
Annem. Kızım bak suratıyla yere çakılırsın kızım. Allah'ım ya. Annem, annem bak, bak. Bak yere bir düşürürsen Allah korusun Yaren. <laughs> Yavaş esniyor zaten yavaş. Dur, dur öyle sallayayım dur. Şimdi sallamaya başlarsam fırındaki yanacak. Gel gel.
Dolunay.
Gel benim güzel kızım gel. Uykun mu geldi balım? Balım benim balım. Ay ısırma. Isırma aşkım.
Dur ben üstümde. Bak.
Ama annem şimdi fırınım yanacak. Fırın yanacak. Hadi anneciğim bak kardeşin yattı. Hadi gözünü seveyim hadi.
Neden kızının bozduğunu yapmıyorsun?
Hadi. Aferin sana.
Kızının dediği gibi.
Tamam anneciğim aferin. Çok güzel yaptın. Ellerine sağlık benim güzel kızım hadi. Hadi hele anneciğim bak uykum var. Gerçekten yorgunum ya. Sen hiç mi yorulmuyorsun okulda kızım ya? Hadi anneciğim ya.
Benim yaptığımı bozacaksın be.
Hayır hayır vallahi bozmayacağım. Yemin ederim bozmayacağım. Sabah kalkarsın bakarsın duruyor mu durmuyor mu?
Hani, hani tombik olmuş? Hani tombik olmuş?
Hani Tomik aha kızım.
Hani tombik?
Oh çok güzel olmuş. Hadi bebeğim hadi. Hadi bebeğim. Hadi bir tanem. Hadi. Uf, haydi bir tanem haydi. Şunu da örtelim de kurumasın. Yarın güzelce yeriz değil mi aşkım? Değil mi bebeğim benim? Hadi. Şimdi biz yatmaya gidiyoruz. Teyzeleri, ablaları. Kendinize çok iyi bakın.
Anne ben kaç kiloyum?
Bak anneciğim çık. yirmi kiloydun.
Ay, sen de gel bir bak.
Hadi bakacağım şimdi.
Hadi gel kaç kiloymuşum?
Ha. Ha. Oy benim tospağım yirmi bir kilo teyzeleri. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Yarın vlogda görüşmek üzere. Anne ben çıkmayayım ya. Vallahi.
Bak kızım.
Ya ben çıkmayayım ya. Vallahi ben çıkmayayım. Ah.
Ben
Tosbağa seksen kilo. Tamam mı? altmış kilo var aramızda. Yarın.
Vay be sen daha kilo.
Evet annem ya. Şey. Erken yatayım, saatler on buçuk. Erken kalkacağım çünkü. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.